Optimum Peyzaj YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Peyzaj Mimarı Gökçen Gürbüz. Bugün sizlerle on beş on beş on beş kompoze gübre hakkında konuşacağız. Bu gübrenin içeriği nedir, nerelerde kullanılır, nasıl kullanılır, hangi dozajlarda kullanmalıyız, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bitki gelişimi açısından büyük faydaları sayesinde tarımda ve bitki yetiştiriciliğinde oldukça fazla kullanılan gübrelerden bir tanesi on beş on beş on beş kompoze gübre. Bu gübrenin içerisinde yüzde on beş oranında azot, yüzde on beş oranında potasyum ve yüzde on beş oranında fosfor bulunuyor. Peki nedir bu gübre? Bize ne gibi faydalar sağlar? Biraz bunlardan bahsedelim istiyorum. üç on beş gübre bize mahsul verimini artırmayı hedefliyor. Mahsulümüzün verimini artırıyor, meyvelerin gelişim evresini hızlandırıyor, çiçeklenme dönemini hızlandırıyor. Dolayısıyla biz erken hasat imkanına sahip oluyoruz. Tahıl gruplarında sapları güçleştirici etkisi sayesinde sap yatmalarının önüne geçiyoruz ve bu amaçla tercih ediyoruz. Don ve soğuklara karşı bitkinin direncini artırıyor, bitki dayanıklılığını artırıyor. Ayrıca hastalık ve zararlara karşı da direnç sağlıyor diyebiliriz bitkilerde. Potasyum açısından fakir topraklarda kullanılabilecek olan bir gübre çeşidi. Ayrıca meyvenin asit ve şeker dengesini birazcık kontrol altına alıyor. O nedenle meyve ağaçlarında kullanılması bize avantaj sağlayacaktır. Peki bu gübreyi ne zaman kullanıyoruz? Tahıl grubuna baktığımız zaman arpa, buğday, çavdar gibi tahıl gruplarında ekim öncesinde veya ekimle birlikte toprağı karıştırarak bu gübreyi uygulayabiliriz. Aslında taban gübresi olarak uygulamamız gerekiyor tahıl gruplarında. Bir dekar için otuz kilogram gübre bizim için yeterli olacaktır. Sebzelere geldiğimizde fide dikiminden bir iki hafta öncesinde uygulamamız gerekiyor. Açık tarla sebzelerinde bir dekar başına kırk kilogram yeterli olacaktır. Sera sebzelerinde ise elli kilogram kullanmamız gerekiyor. Patatese geldiğimizde ise bir dekarda altmış kilograma kadar kullanım sağlayabiliriz. Meyve ağaçlarında ağaçlara su yürümeden ilkbahar başında o tomurcuklanma döneminden iki üç hafta öncesinde bu gübreyi uygulamamız gerekiyor. Yalnız ağaçlarda şöyle bir durum söz konusu. Ağacın iz düşümüne bakıyoruz. Dalların bittiği nokta hizasından biz gübreyi uygulamaya başlıyoruz. Genç ağaçlarda bir ağaç başına yarım kilogram yeterli olacaktır. üç yaş ve üzeri ağaçlar için bir kilograma çıkartabiliriz. Üzüm grupları, bağ grupları için bir dekarda kırk kilogram kullanabiliriz. Ayrıca fındık için de dekara otuz kilogram öneriyoruz. Homojen bir şekilde serpmeye özen göstermemiz gerekiyor. Dediğim gibi ağacın iz düşümüne bakıyoruz. Dalların bittiği noktalardan gövdeye doğru homojen bir şekilde gübremizi uyguluyoruz. Peyzaj ve süs bitkilerinde ise aktif büyüme döneminin başlamasından hemen önce bu uygulamayı yapmamız gerekiyor. Çalı bitkilerinde tabii bitkinin boyu vesaire de göz önüne alındığında elli iki yüz gram arasında bitki başına kullanılması öneriliyor. Çim alanlarda tohum ekimi öncesinde bir dekar başına yirmi kilogram olacak şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Fakat uygulama sonrasında sulama yapılması, bol sulama yapılması bizim için hayati bir önem taşıyor. Eğer ki sulama yapmazsak bitkilerde yanıklıklara yol açabiliriz. Bol sulamanın olması Hem gübrenin köke daha hızlı inmesini sağlayacaktır hem de olası yanıklara karşı bitkimizi garanti altına alacaktır. Bu tarz gübrelerin toprağa karıştırılarak uygulanması gerekiyor. Yüzeyde bırakılan gübreler özellikle azot ve fosfor açısından buharlaşabilir ve gübrede kayba neden olabilir. Toprağa serptikten sonra biraz da karıştırmayı öneriyoruz. Dikkat etmemiz gereken en önemli faktörlerden bir tanesi de aşırı doz uygulamamak. Aşırı doz hem bitkiye zarar verebilir hem de bitkide yanıklara yol açabilir. O nedenle belirtilen dozların dışına çıkmamanızı tavsiye ediyoruz. Bir de uygulama yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bitkinin gövdesine, yeni filizlerine gübreyi temas ettirmememiz gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde bitkide yanıklara yol açabilir. Bizim tek istediğimiz şey bitkinin köklerine bu gübrenin gidebiliyor olması, bitkiyle temas kesinlikle etmemesi gerekiyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıyeten yine farklı video fikirleri için, görmek istediğiniz videolar için de yorum bırakabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra böyle minicik bir zil işareti var. O zil işaretine tıklamayı unutmayın lütfen. Optimum Peyzaj firması olarak uygulamalarımıza daha detaylı göz atabilmek için Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan sıfır beş otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz numaralı telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.